Siliyor musun arabayı?
Evet.
İyice temizle, tamam mı?
Tamam.
Temizlendi mi?
Ne?
Temizlendi mi?
Temizlenmedi.
Ne zaman temizleyeceksin?
Bilmiyorum.
Oraları da mı siliyorsun?
Evet.
Bakalım. Onları silme, silme.
Niye?
Gel burayı sil. Gel burayı sil. Heh. Sil burayı hadi. Temizle bakalım nasıl temizleyeceksin.
Tekerleğini.
Tekerleri silme.
Niye? Ama oraya da pis.
Tekerleri silme oğlum. Hayır, beyaz taraflar pis oğlum.
Hayır, bunlar onları temizledim.
Temizledin mi? Ha, oraları sil bak, silmemişsin oraları. Bak oralar hala pis. Temizledin mi? İyice temizle. Temizliyor musun?
Amcalar gibi yapıyorum.
Evet, amcalar daha güzel yapıyor ama.
Bak onları temizledim.
İstersen scooter'ını çıkartalım, onu da sil.
Tamam.
Tamam mı?
Ne?
Olur mu? O da çok pis çünkü.
Evet.
Hadi bakalım. Temizlendi mi?
Arabanın önünü.
Önünü mü sileceksin?
Belki verebilir misin bana?
Al da gel hadi. Güney sanki pisletiyor gibisin.
Ne?
Güzel silmiyorsun sanki.
Biliyorum.
Siliyor musun? Nasıl siliyorsun ya? Bakayım. Sil bakayım hadi.
Gördün mü?
Temizlendi mi sence? İyice sildin mi? Güzel oldu. Teşekkür ederiz. Farlarını da sil arabanın.
Ne?
Farları da sil.
Tertemiz oldu ya. Acaba arabamızı yıkatmasak mı?
Ne?
Acaba arabamızı yıkatmasak mı? Sen sildin. Gel scooter'ını silelim biraz da.
Şurada şurada ben temizlenmedim.
Gel burayı da sil. Burayı silmedin hiç.
Ne?
Burayı da sil. Sprey de sık ama.
Ne?
O ondan da sık.
Tamam.
Tertemiz oldu.
Ama şuraya
Evet, oraları silmedin.
baba beni çağırsana yukarı.
Efendim?
Burada
Ha, oraya çıkmana gerek yok. Burayı silebilirsin ama gel. Bak bu kapıyı silmedin, gel.
hayır ben
Ama orayı silemezsin oğlum, yukarı çıkamazsın ki.
yukarı.
Nasıl çıkacaksın oğlum?
Ve şurayı bir tut.
Güney, oraya çıkamazsın.
Ya.
Hayır, orası tehlikeli olacak.
Sıra var. Aha. İyi.
Ah, gel burayı sil.
Şuraya de sana.
Yere oturma. Oldu mu?
Olmadı.
Tamam, temizle o zaman. Bakayım temizlendi mi? Güney, sanki daha çok pisletiyorsun gibi geliyor.
Ne?
Daha çok pisletiyorsun sanki. Ne oldu? Silebildin mi?
Şimdi. Hadi şimdi kapat. Binelim.
Sen çık, ben bunu temizleyeyim, tamam mı?
Efendim?
Ben bunu temizleyeyim, sen çık, ben bunu temizleyeyim.
Yok ama abiler de yıkayacak ya arabamızı. Sıra bekliyoruz ya, abiler yıkasın ondan sonra sil.
Olmaz.
Neden? Tamam sen sil işte yerleri, bak buralar çok pis. Bak buraları sil, bak ben göstereyim sana. Bak buraları sil. Buralar çok pis bak. Gördün mü? Sil hadi oraları.
Garajı kapat.
Bagajı silmeyeceksin mi?
Ne?
Orayı silmeyeceksin mi? Neden?
Orası temiz.
Ne yapalım?
Arabamızı temizle.
Efendim?
Arabamızı temizle.
Hadi temizle. Bezi al yerden. Bezi yere düşürdün.
Ne oldu? Ama temiz, arabayı temizliyorlar.
Tamam temizle.
Temizlemiyorlar mı?
Efendim?
Sonra temizler mi?
Şimdi değil sonra. Yeter yeter. Leş gibi oldu değil mi bez?
Hayır.
Arabamız çok pisti çünkü.
Allah.
Buraları da sil. Burayı da sil hadi. Ne yapıyorsun? <laughs> Buraya arabaya sık onu, yere sıkma ya.
Baba sen bir şey yapabilir misin?
Sıkayım mı?
Aha.
Buraya mı?
Aha.
Tamam sıktım. Sildin mi? Oo, bez leş gibi oldu Güney sayende. Tertemiz bez leş gibi oldu. Bütün arabanın pisliğini aldın.
Evet. Hadi şimdi gidebiliriz.
Nereye?
Evimize.
Ama arabamız yıkanacak.
Tamam, ben temizledim artık ama.
Ama abiler de temizlesin, bizi bekliyorlar. Elini ağzına götürme artık ya. Elin çok kötü oldu. Elini silmemiz lazım. Gel elini silelim önce.
Abi araba şurada.